Aynı ekosistemde yaşayan canlılar arasındaki besin ilişkisini gösteren bir besin ağı aşağıdaki gibidir. Bu besin ağı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Ot ve marul fotosentez yaparak kendi besinlerini üretir. Ot ve marul yeşil yapraklı sebzelerdir ve bu bitkiler kendi besinlerini üretebilirler. Doğrudur. B. Çekirge sayısı azaldığında kuşun av olma baskısı artar. Çekirge sayısı azaldığında ot sayısında artış gözlenebilir ve kurbağa sayısı çekirge sayısı azaldığı için kurbağa çekirge ile beslendiğinden dolayı kurbağa sayısı da azalacaktır. Ve kurbağa sayısı azaldığında baykuşun e, avı azalacaktır. Yani kurbağayla beslendiğini düşünürsek bir besinde azalma gör-, görülecektir. Bu nedenle kuşa yönelecektir diyebiliriz ya da tavşana yönelecektir. Ve e, çekirge sayısının azalması baykuşun kuşa yönelmesini sağladığı için kuşun av olma baskısı artacaktır. Doğrudur. C. Baykuş ve yılan bulundukları besin zincirlerinin en sonunda bulunan canlılardır. Baykuş ve yılana baktığımızda baykuş, kurbağa, kuş ve tavşan ile beslenmekte. Yılan ise kuş ve tavşan ile beslenmekte. Yani besin zincirlerinin en sonunda bulunan canlılardır diyebiliriz. D. Tavşan sayısındaki belirgin azalma yılan sayısının artmasına neden olur. Tavşan sayısında belirgin bir azalma gözlendiğinde yılan tavşan ile besleneceği için avını e, miktarında azalma görülecektir. Bu nedenle yılan sayısında artış olmaz deriz. Yani yılan sayısında hatta azalmaya da yol açabilir. Yani cevabımız D şıkkıdır.